Sizi geleceğin teknolojileriyle buluşmaya davet ediyorum. Merhaba, ben Naci Adalılar. Lodestar Business Solutions'ın kurucusuyum. İTÜ Çekirdek'te yedi yıldır iş modeli ve yönetim danışmanlığı alanlarında mentörlük veriyorum. Her yıl farklı sektörlerden yüzlerce teknoloji girişimini destekleyerek onlara ivme kazandırmak amacıyla çalışan İTÜ Çekirdek bünyesinde bugünün başarılı girişimcileri, yarının unicornları ile bir arada çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Bu yıl Future Changers mottosuyla hazırlanan Big Bang Startup Challenge'da geleceğin teknolojilerine şahitlik edeceğiz. Yıl boyu birlikte emek verdiğimiz girişimcilerimizi sahnede izlemek benim için de heyecan verici olacak. Sizleri de bu yıl on birinci kez gerçekleşecek Türkiye'nin en büyük girişimcilik etkinliğine davet ediyorum. yedi sekiz Aralık tarihlerinde Unique İstanbul'da gerçekleşecek Big Bang Startup Challenge'da görüşmek üzere.